Eyzu billahi racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri iza ve kab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi fi sudurin nas, minel cinneti ven nas, sadakallahu lazim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minni ve şu mezzani ve erham bi hürmetil Fatiha